Başta akciğer olmak üzere birçok hastalığın önemli sebeplerinin başında sigara geliyor. Dünyada 8 milyon kişi sigaraya bağlı nedenlerden ötürü yaşamını yitiriyor. Bu rakamın içerisinde 1,2 milyonuysa pasif içici. Sigara polikliniklerinde bağımlılıkla mücadelede %40 başarı var.
Ülkemizde 500'e yakın sigara bırakma polikliniği var. Buradan yardım alarak sigarayı bırakmalarına yardımcı olabiliriz.
31 Mayıs Dünya Tütünsüz Günü'nde konuşan Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Leyla Sağlam özellikle gençlere seslendi.
Hep şunu diyorum ben, sevdikleriniz için sigarayı bırakın.
Bir diğer önemli sorunsa elektronik sigara.
Amerika'da bakın bu elektronik sigaralara bağlı bir yılda 2000-3000 genç akciğer hasarı nedeniyle hekime başvurdu. Hatta EVALI diye de bir isim konuldu bu elektronik sigaranın yaptığı hastalığa.
Türk Toraks Derneği Tütün Kontrol Danışma Kurulu üyesi Profesör Doktor Elif Dağlı da nargile üzerinden uyarılarda bulundu.
Nargileleri içenlerin çoğu bunun içerisinde tütün olduğunu anlamıyordu ve meyve içiyoruz zannediyorlardı. Tütünün de olduğunu bilenler de onun bir suyun içinden geçtiğini ve bütün zararlı maddelerin suya takılıp kaldığını ama içtiklerinin sadece rahatlatıcı bir ürün olduğunu zannediyorlardı. Bu tip yanlış algılamalarla nargile kullanımı da Türkiye'de çok arttı.
Dağlı vatandaşlara seslendi, sigarayı bırakmaya davet etti.